Yaz mevsiminin en sıcak olduğu e, şu günlerde e, milletimize ekmek çıkartmaya devam ediyoruz. E, dışarısı kırk derece ise bugün burası en az altmış derece sıcaklıktadır. Ustayı görüyorsunuz zaten ter içinde kalmış. Hani emeğimiz büyük. Çok zorlanıyoruz aynı zamanda hem e, ateş önünde çalışıyoruz hem sıcak, dışarısı çok sıcak, güneşin sıcaklığı ikisi bir arada olduğu zaman zaten insan baya baya zorlanıyor. Ee, özellikle bu günlerde aşırı derecede zorlanma oluyor. Sıcaklık has safhada Allah yardımcımız olsun inşallah.
En az altmış derece zaten çalışıyoruz. Ay, altmış derece, altmış altmış beş derece gibi hissediyorum şu anda. Kaç derece bilmiyorum. Yani boğucu yani. Nef-, yani bazen öyle oluyor zaten saat iki, iki buçuk arası. Yani hatta bazen nefes almakta bile zorlanıyoruz. Ayrıca bu yani emeğimizin de karşılığını alamıyoruz maalesef Siirt gibi bir yerde. Batı'da mesela üç yüz elli, dört yüz, beş yüz lira yemeği alırken biz burada yüz seksen iki yüz lira arası, hatta yüz elli lira çalışan arkadaşlar var. Yani em-, emeğimizin karşılığı bu olmaması lazım. Abim saat altı buçuk yedi arası gibi gelip saat sekiz, sekiz buçuğa kadar çalışıyoruz zaten. Abim yani zaten çalışamıyor insan yani. Örnek veriyorum yani değişiyoruz ustayla arada. Yani bir tek başına bir ustanın burada çalışmasının mümkünatı yok bu sıcakta.